Selamlar harika insanlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir çünkü bugün konuşacaklarımızdan sonra aklınızda yepyeni soru işaretleri belirecek. Ben bomba gibiyim çünkü Gen V'nin son bombası yani altıncı bölümü hakkında konuşmak için sabırsızlanıyorum. Bu bölüm sadece kendi hikayesini ilerletmekle kalmadı, aynı zamanda The Boys'un geleceğine dair o kadar çok sır, referans ve gizli detay serpiştirdi ki hepsini bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan tablo gerçekten akıl almaz. Ama analize dalmadan önce sizden küçücük bir ricam var. Videoyu şimdiden beğenirseniz bu güzel sohbetin daha fazla kişiye ulaşmasına inanılmaz yardımcı olursunuz. Henüz aramıza katılmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Çünkü kaçırmak istemeyeceğiniz çok daha fazla içerik yolda. Bölümün hemen başında o meşhur hapishaneden kaçış sahnesiyle başlayalım. Çoğumuz Cate'in her şeyi en ince ayrıntısına kadar planladığını düşünüyorduk değil mi? Ama durum pek de öyle değilmiş. Aslında kaçış Cate'in planının bir parçası değildi. Evet, doğru duydunuz. Onun asıl planı çok daha basitti. Annabeth'in yaralanmasını sağlamak, Marie'nin kan bükme gücünün evrimleşerek onu iyileştirmesine tanık olmak ve böylece Marie'nin tam güvenini kazanmaktı. Hücreye ulaştıkları ve Marie'nin bu inanılmaz yeteneğini sergilediği an Cate için görev tamamdı. İşte o andan sonra ipler onun elinden tamamen koptu. Çünkü bir anda ortaya çıkan sayısız güvenlik görevlisi ve Vought askeri planın çok ötesinde bir kaosa yol açtı. Bu kaçışın plansız olduğunun en büyük kanıtı ne mi? Cate'in daha sonra aldığı o telefon görüşmesi. Yüzündeki şok ve öfke ifadesi her şeyi anlatıyordu. Bu onun beklediği bir sonuç değildi. Hatta o kadar sinirlendi ki öfkesini Godolkin'in bedeni olduğuna inandığımız kişiden çıkardı. Bu öfke patlaması da bizi en büyük teorilerden birine getiriyor. Cate aslında bir kukla mı? Godolkin, Cate'in zihnini ve bedenini kontrol ediyor olabilir mi? Önceki bölümlerde elindeki bıçağın acısını hissetmemesi gibi tuhaf detaylar görmüştük. Bu bölümde ise yepyeni bir kanıtla karşılaştık. Cate, Polarity'ye saldırdığı sahnede gücünü odaklamak için ilk defa belirgin el hareketleri yapmak zorunda kaldı. Bu neden önemli? Çünkü daha önce Marie ile güçlerimizi kullanmak için elimize ihtiyacımız yok, her şey zihnimizde biter diyen kişi bizzat Cate'in kendisiydi. Şimdi ise gücünü zar zor kontrol edebilmek için jestlere başvuruyor. Hatta Polarity ona direnmeye başladığında kontrolü tamamen kaybediyor. Bu durum, eğer Godolkin Cate'i uzaktan kontrol ediyorsa mesafe arttıkça kontrol gücünün zayıfladığını ve odaklanmak için fiziksel desteğe ihtiyaç duyduğunu gösteriyor olabilir. Bu Cate'in kendi güçlerini değil başkasının ona bahşettiği bir gücü kullandığının en net işareti olabilir. Şimdi gelelim bu bölümün en sarsıcı gerçeğine, süperlerin kökeni. Annabeth meselesini hatırlıyor musunuz? Marie'nin ailesi kızlarına V bileşeni enjekte edilmesi için bir projeye katılmıştı. Ama Annabeth'in böyle bir süreci yaşamadığını biliyoruz. O zaman nasıl oldu da o da bir süper oldu? İşte bu noktada dizi tüm The Boys evrenini temelden sarsacak bir gerçeği yüzümüze vurdu. Vought, bebeklere V bileşeni enjekte etmek yerine doğrudan annelerin kendilerini enjekte etmiş. Bu sayede doğan çocuklar kanlarına hiçbir şey enjekte edilmeden doğal olarak V bileşeniyle doğuyorlardı. Bugüne kadar doğuştan süper olduğunu bildiğimiz sadece iki kişi vardı. Homelander ve oğlu Ryan. Şimdi ise bu listeye Annabeth de ekleniyor. Muhtemelen Marie'nin annesine V bileşeni enjekte edildi ve Marie bu şekilde doğdu. Annabeth ise annesinin bedeni zaten genetik olarak değiştiği için doğal bir süper olarak dünyaya geldi. Bu, Vought'un süperleri üreten anneler yarattığı ilk deney olabilir. İnanılmaz bir detay değil mi? Hazır büyük isimlerden bahsetmişken Stan Edgar sahnesindeki o ince detayı fark ettiniz mi?
Edgar gençlere sığınak teklif ettiğinde sığınağın özelliklerini sayıyor. otuz metre derinlikte X ışınlarına dayanıklı ve çinko ile güçlendirilmiş beton katmanlar. Bu çinko detayı neden bu kadar önemli? Çünkü The Boys evreninde en büyük X ışını tehdidi kim? Elbette Homelander. Tıpkı gerçek hayattaki X-ray cihazlarından korunmak için kurşun kullanılması gibi bu evrende de çinko Homelander'ın görüşünü engelliyor. Bu küçücük detay Stan Edgar'ın yıllardır en büyük tehdit olarak Homelander'ı gördüğünü ve ona karşı ne kadar hazırlıklı olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Edgar'ın asıl planı ise çok daha büyük, Vought'un kontrolünü geri almak. Maria'yı Victoria Neumann'ın yerine hazırlayarak şirketin başına dönmeyi hedefliyor. Geri döneceğim demesi bunun bir hayal değil, kesin bir plan olduğunu gösteriyor. Tüm bu olaylar zinciri dönüp dolaşıp tek bir kişiye, yani Marie'ye bağlanıyor. Güçlerinin potansiyeli artık hayal gücümüzün sınırlarını zorluyor. Cate, Marie'nin Polarity'yi iyileştirebileceğini söyledi. Bu Andre'nin babasıyla aynı kaderi paylaşmasını engelleyebileceği anlamına geliyordu. Elbette burada Andre'yi canlandıran Chance Perdomo'nun trajik kaybının senaryoyu etkilediğini de unutmamak gerek. Huzur içinde yatsın. Daha da önemlisi, Marie ve Homelander arasındaki paralellik, ikisi de tanrı olmak için tasarlanmış projelerin ürünleri. Ancak bu bölüm Marie'nin bazı yönlerden Homelander'dan bile daha güçlü olabileceğini gösterdi. Homelander bir ölüm makinesi, bir yıkım silahı, Marie ise hem ölümün hem de yaşamın anahtarını elinde tutuyor. Sadece öldürmekle kalmıyor, aynı zamanda diriltebiliyor, başkalarının bedenindeki hücreleri hissedip kontrol edebiliyor. Bir an durup düşünün, eğer birinin beynindeki hücreleri kontrol edebilirse o kişiyi bir kukla gibi yönetebilir. Bu, Homelander'ın bile sahip olmadığı akıl almaz bir güç seviyesi. İşte bu yüzden Marie, Godolkin'in kirli planının tam merkezinde yer alıyor. Artık anlıyoruz ki Godolkin, Cate'i kullanarak kendi dirilişini planlıyor. Marie'nin evrimleşen güçleri Godolkin'in o yanmış bitik halinden kurtulup eski formuna dönmesi için tek umudu. Okuldaki öğrencilerin yüzde yetmiş beşini yok etme planı da aslında Godolkin'in okulu kendi istediği gibi temizleme projesi. Ve bu korkunç planı gerçekleştirecek silahı da belli: Marie. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Marie'nin bu tanrısal güçleri süperleri iyileştirmek için de bir umut olabilir. Tıpkı Polarity'yi kurtarabileceği gibi belki de diğer süperlerin V bileşeninden kaynaklanan sorunlarını düzeltebilir. O hem bir kurtarıcı hem de bir yok edici olma potansiyelini aynı anda taşıyan tanrısal bir varlık. Ve tüm bunlar bizi sezonun ana temasına getiriyor: kontrol. Genç süperler kendi güçlerini kontrol etmeye çalışıyor. Godolkin süperleri kontrol etme takıntısıyla yanıp tutuşuyor. Stan Edgar Vought'u kontrol etmek istiyor. Ve tüm bunların tepesinde Homelander tüm ülkeyi kontrolü altına almaya çalışıyor. Bu evrende herkes ve her şey bir kontrol savaşının içinde. Marie ise bu savaşın seyrini değiştirebilecek en büyük güç. Peki o bu gücü hangi tarafta kullanmayı seçecek? İşte asıl soru bu. Bu bölüm hakkında daha saatlerce konuşabiliriz ama şimdilik benden bu kadar. Siz bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.